Alana girenler toplansın şuraya. Şu beyaz yere toplansın.
Gel ya.
O iki kişi gelsin bu tarafa da fazla piklemeyin o tarafa.
Pik alacaksınız bile ölmemeye çalışın. Şu an almayın hiçbir türlü de.
Cengiz abi canlar Cengiz abi.
Garanti kazanana kadar bekleyin.
Aha.
Diego güzel. Şu adam ne? Şu adam ne? Benim kaç?
Kenzi bak aşağı bakmak yerine ya HP'de yukarı doğru bak, tamam mı uzaktan? Çünkü bak şuraya çıktığın anda mesela adam yere bilir bak. Ben mesela bunu gösterirken öyle de bilirim. Şey yapmayın, hiçbir türlü buraya piklemeyin.
Ben şey bir de atıyorum ya.
Riske atmayın bak. Old Paşa'dan zaten biz yetişeceğiz şimdi. Hani biz onlara karşı oynamamız gerekecek. Bu yüzden şey yapmayın bak. Piklemeyin bu tarafa doğru. Bak Manor aşağı düşün mesela.
O üçüncüye düşüyor ya. Pablo üçüncüye düşüyor ya.
Hı hı.
Bir de help atıyorum zaten, çok göstermiyor.
Line X alsana ya.
Lan ne lan? Tövbe yarabbim. Bir kilosu bitiyor lan.
Lan ben
O.
Sol var, sol var.
Ne oluyor lan?
Sol var, sol var.
nasıl yapıyor? Bekle, gösterme gösterme gösterme. Gösterme. Diego onu yapma bak, Diego bak, önümüze geçiyorsun.
Kabul et badaş.
Belki bizden.
Deme bence kanka, boş ver.
Bence pikler pikler pikler.
Etini fazla harcama kit varken.
Şey yapıyor, bitmesin. Bana gösterme, bana gösterme.
Vurulmaz ki ya.
Çok zor vurması.
Kenzi oraya adam yaklaşıyorsa söylesene.
Vice oldu bir tane. Bir tane cidden double please.
Menor canını yükselt et ya. Oo.
Ya bak Mano yapma onu.
Am line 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 line.
La lanet işte yapma onu ya.
Aa, line işte.
Pablo soldan oynuyorlar.
Geldi, sol çok gösteriyor.
Pablo, Juice, Coco işler geliyorlar soldan. Solda 2-3 kişi var yani.
Sol çok geliyor.
En az 2.
Sola piklemeyin arkadaşlar.
Pik atma, çok fazla sıkıyorlar Juice.
Oo. Sol dediniz, sağa bakmıyorsunuz.
Başladılar. Geldi Pablo altımıza direkt.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Bir dakika güzel bir şey olmadı.
Aga sağda var solda var.
Catching you.
Go. Doctor give me five medikit.
Dur Bartı.
Okay.
Şimdi ben ne yapmam gerekiyor? Event Street. Ha tamam. Git. Dur. Öldürmem gerekiyor. Kendime bir şey mi yapmam lazım? Anlamadım ki ya. Ama burada da bir şey yapamıyorum. 100 tane bayağı değişti. Ha dur şuradan kendimi atayım aşağı. En güzel. 3 kere yapmam lazım. Yap. Çok güzel. Bir daha. Tamam. Çık yukarı. Canımı fullesin biraz. Şükür.
Catching you.
Bir daha yapması lazım. Yani yapacak bir şey yok. Evet. At kendini Cengiz. Kim? Bir daha. Olmadı. Demek ki neymiş? Şuradan. Oradan atlamayacağım şuradan. Burası yüksek lan.
Yok bundan sonra eventte var ya dinlemene direkt 2x warning atacağım. Hiçbir türlü de umurumda filan da değilsiniz.
Akla. Oğlum ne ölmüyor lan?
Hı, şimdi yerledim.
Try 10, try 10.
Anlamadığım konu ne biliyor musun? Benim şimdi
Me cold piles.
Okay, thank you.
birine yapmam lazım. Ay senin ben.
What's up?
İçeride Ahmet abi.
Ben otoparka bıraksana.
Bırakayım abi. Bırakayım mı? Otoparka bırakayım mı?
Nasıl gelmedi daha değil mi? Acaba.
Gelmedi gelmedi.
Ben geleceğim şimdi.
Eyvallah.
Sen nereye gidiyorsun?
Hadi, hadi görüşürüz.
Aynen sana iki kere kit basayım dur da.
Ali.
Gel abi Gaffar. Gel. Arabayı çıkartayım ben. Bekle. Heh.
Aa kit kalmadı, var mı sende? Bir tane ver, ben sana sonra vereyim.
Bakayım abi. Bir dakika arabam yanındayken açamıyor.
Tamam kral.
Diyor ki abi envanterde gideyim alayım mı?
Yok yok. Yok yok tamam, ben hallederim sonra. Zaten bir tane kaldı. Eyvallah kralsın.
Tamam. Bir sen de abi eyvallah.
Hı hı. O gelen yeni araba nerede? Hop şu. Himaye bir araç dediğim gibi fiyat olarak belirlemiyorum, bilmiyorum.
नहीं, 2 या 3 मिलियन का लिया, इतने का ही लिया।
80 aslında güzel bir şey. 180 kaya ama satılmaz. Ama aracı satmam. Tamam.
इतने का ही लिया।
Sultan Klasikler.
हाँ हाँ हाँ। हाँ करता हूँ मैं, कार समन करता हूँ।
Sultan Klasiğimizi çıkaralım tekrar. Sultan Klasik var mı? Bir şey lazım. Bana Ha. En güzel alacağım.
İşte. Manor. Karıştırma Zarif zaten o da karıştırma, tamam mı? Onu ben halledeceğim. Kesinlikle yani yetkililere bir şey söyleme. Kuvazir'le konuşmam lazım. Normalde çocuk haklı.
Şu an zaten yan hesaptan giriyor. Bilmiyor şekilde.
Biliyorum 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 biliyorum, haberim var. Onun için kimseye şimdilik benim için bir şey söyleme, ben halledeceğim. Çünkü çocuk yanlış bir şey yapmış ama kızdığından dolayı yapmış.
Tamam abi.
Anlattı bana her şeyi. Onu ben bir açığa koyayım da çocuğu geri aldıracağım aileye. Anlaşıldı kralım. Teşekkür ettim. Seni seviyorum.
Tamam abi. Ben de sesteyim Zeref'le ona soruyorum bir şey deyince.
İşte Arap gel yanıma gel. Gel Arap gel gel. Arap gel beni takip et gel gel. Lan yok gel lan gel. Gel Arap gel gel.
Gel kardeşim gel gel. Adam yemiyoruz gel. Zaten yayıncı ailesi. Gel sen aile evini tanıştırayım. Gelmek istersen gel.
Kime diyorsun abi?
Sana diyorum abim.
He şu bankayı soyuyorum. Soyayım geleyim.
Okey tamam o zaman. Ailen var mı?
30 saniye kaldı. Ailem var da yok herhalde.
Ha,
Bekle çıkıyor.
sıkıntı değil yani. Ailen varsa kal. Yoksa memnun değilsen gel.
Çıktı.
Gel alayım kanka.
Ne olur vallahi. Şuradan al da banka şey olmasın.
Aldım kralım. Eyvallah.
Aile evi nerede abi, götür bir ya.
Gel götüreyim kanka. Siren bitsin ondan sonra götüreyim olmadı.
Ha bitti şimdi bitti. Lan bitti.
Tamam gel kankam.
Ne kankası? O elini omzundan çek bakayım abi.
Eyvallah kral. Yok bir şey. Gel sen de bırakayım gideceğin yere gel. Otoparka bırakayım gel.
Yok yok, benim işim yok.
İyi sen bilin.
Abi sizin aile iyidir. Hissettim.
Sıkıntı yok kral ya. Bazen ölüyor öyle bir şey. Bizim aileye çok çekemeyenler var.
Old paşaları tanıyor musun abi?
Paşalar tanımam mı ya? Efendi çocuklar. Ben hepsini severim. Orada benim kardeşlerim var.
Yok ya.
Ato'da var, Abdo'da var.
Beni attılar abi ya.
Ya, yanlış bir şey yapmış olabilirsin diye atmışlardır. Yani kötülüğünü atmamışlardır.
Ya yok boş, bir tane çocuk geldi abi. Arabayı aldı. Sonra ben hiçbir şey demedim. Bir baktım bana diyor küfür etti. Ben de sıktım ona çıktım.
Ya anlaşıldı. Boş ver. Hiç kafana takma. Bizim aile kimse kimseye karışmaz. Bir elde bak tanırsın. Çok da güzel aile. Adı üstüne Rebes. M3'te bile yani tanınan aileydi.
Sen benim ismi görmüyor musun abi?
Yok kral görmedim. Bak burası bizim aile. Gel kanka.
Abi para varsa ver de ismi değişeyim ya. Sen benim ismi görmüyorsun herhalde.
İsim görünüyor görünüyor. Olpaça yazıyor. O sıkıntı değil.
He tamam gidelim abi.
İçeride aile arabaları da var. Garaja git istediğini al. Kimde repair kit var? Kemal normal kit.
Kankam sende kit var mı? Orhan.
Bende var bir adet.
Bir tane atsana bana. Son bir tane görevim var. Onu da yapayım.
Bir adet var, atayım ben. Aa, Orion'a attım.
Ey maşallah, helal olsun.
Ne oldu?
Orient.
Orion'a attım yanlışlıkla.
Paşam.
Orion AFK'ydı ya.
Arabalar çok iyiymiş abi he.
Benzini var mı bunun?
Tamam, ben halledeceğim onu.
Ha, var mı zaten?
Attım da Orion'a gitti ya.
Çabuk bin lan, kezi bırak. Tamamdır kral. Şimdi git istediğin arabaya bin, çektim.
Arabalar iyiymiş abi valla.
Aynen. Yayıncı ailesi olduğu için beleş geliyor bazıları.
Ha, abi bir şey var mı ya para? İsmi değiştireceğim de bir de üst alacağım.
İsim biraz bende o kadar yok da hani ileride değiştiririz.
Ne kadar para?
Abi 15K değil mi isim değişmeye? Ben 15K'ya değişiyorum.
Yok. Şöyle söyleyeyim. Eğer daha önce isim değiştirdiysen 115K'dır. İkinciye değiştirmen 450K.
Yok ben ilk kez.
Ama yine de vereyim mesela 20K vereyim, git bir dene.
Aa, pardon pardon pardon. Tam önüne çarptım.
Önemli değil Aykut, önemli değil. Hatta 50K vereyim ben sana.
Eyvallah.
Al kral.
Arkadaş ne yapıyor?
Ben gideyim de değişim geleyim abi.
Üzerinde ama silah milah hiçbir şey taşıma. Aile arabasına koy. Koyduğun arabayı da unutma. Yakalanırsın orada.
Tamam.
Bana ver işte.
Tamamdır.
Ha?
Bana ver işte. AFK kalacağım çünkü.
Yok ya arabaya koyarım.
Git git arabaya koy. Orhan. Kanka Orhan.
Ya AFK'ydı ya.
Badaş sende kit var mı Badaş?
Abi ben
Ya ben nasıl Orion'a atamadım ya?
Heh, kendine geldin mi? Bana sende kiti bana atsana kanka. Yanlışlıkla sana attım.
bu arabayı ben süremiyorum değil mi? Yok, ben süremiyorum.
Eyvallah adamsın. Dur ayran orada.
Kabul et lan. Ne iptal ediyorsun?
Yok abi, görmedim.
Tamamdır. Battle Pass görevin tamamlandı. Hop. Ana benim sesim de açık kalmış lan burada. Kapanmış.
Alayım da gezelim ya.
Keze bura.
Efendim.
Sana karı buldum lan.
Ya abi bir git ya.
<laughs> Dört bacaklı. 9 memeli.
Abi.
Kenzi nereye gidiyor Kenzi?
Ayıp. Şurada daha ilk şey gidiyorum. Abi sen benim arabanın plakasına bak.
Ne plakası?
Aile evinde oradan. Arabanın plakasına bak hızlı.
Hani nerede?
Şey M4 BMW.
Abi ismi ne yapayım?
Mesela, ismi kafana göre.
Sizin ailenin şeyi var mı?
Yok gerek yok. Kafana göre isim yapabilirsin. Hiç aile isim diye bir şey yapmana gerek yok.
Tamamdır abi.
Rica ederim.
Ya bir bak plakaya.
Ranklar ne zaman sıfırlanıyor ya?
Ay be ya. Süpersin artık. Kusa pompik aldım şey için IP için. Veya bu
Ne görevim kaldı benim ya? Bir de server event 5 tane event'e girecekmişim. La git.
Bakın.
Şu neydi?
Bakın. Bakın.
Win Win in the red regit.
Bakın. Bakın.
Neydi o la? 3 tane.
Ne diyorsun abi?
Win in Horze. Neydi ki o Win in Horze?
Ne diyorsun? Tam ben anlayamadım da abi.
Harbiden ben anlamadım şu an ne dediğini.
Ya bir görev var bende de.
Bize mi konuşuyorsun abi?
Aha.
Ne dediğini anlamadık da biz.
Win in Horze 03.
Cengiz abi bize mi konuşuyorsun abi?
Evet. Başka kim var?
Ne diyorsun abi?
Ya şey bir Battle Pass görevim var da.
Ha,
Win yazıyor. In yazıyor. Horze yazıyor.
o ne lan?
O benim arabam
Türkçe
Neydi o Battle Pass
kanka.
çeviri hemen.
görevi ya?
Hemen bir Türkçe çeviri. Hemen bir Türkçe çeviri.
Aile arabası.
Aha.
Kanka işaretini kaldırsana.
Yok.
Yok kaldıramayacağım kanka.
Ya sana dur şöyle de yazabilirim.
Ya hadi Cengiz abi bak. Arabanın plakasına bak benim.
Gördüm gördüm. Şu BMW demiyor musun? Şey, gri renkli.
Aynen.
Şey nedir?
Aynen. Ne gün?
Altın. Altın kapşaman, krom kaplama.
Ne gün? He koyum koyum.
Hı hı. Gördüm.
Plakayı gördün mü?
Gördüm.
O 2 F 2 isim.
Teyze bura. BZR. BZR ne lan?
B Burak Z anlayamaz.
Vallahi hiç anlamam valla. Anlasam söylerim.
Bak B Burak'ın B'si, öteki ikisi de onun
Ha şimdi anladım. Okey okey kankam şimdi anladım. Tamamdır.
iki isim biliyor musun?
Evet. Lende kim bu ya? Lende bana bir tane Discord göndermiş.
Ne oldu ya?
Lenda. Kim lan bu?
Ya Badaş koç ses versene.
Ben bu çocuğun hiç sesini duymadım bu arada.
Ya bana Ben duydum.
Eyüp kardeşim.
Cengiz abi anlayan abi.
Neyi?
Plaka.
Ne
Aynen o da doğru.
Ya bu Atilla Aslan abi amına koyayım.
ki oğlum plaka?
Ben bir ses B'ye geçip geleceğim. Bekleyin burada.
Cengiz abi.